Herkese selamlar, herkese merhabalar. 2022 YKS sınavları sonuçları açıklandı. Yorumumu sizlerle paylaşmak istiyorum. Tabii bu videoyu izleyenler arasında büyük bir çoğunluğun mutsuz olduğunun farkındayım. Bu birincisi. Video izleyenler arasında daha az bir çoğunluğun çok arada kaldığının farkındayım. Çok bir azınlığın, yani ufak bir azınlığın da çok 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 mutlu olduğunun farkındayım. Sınav sistemi böyle. Yani bu konuda beni eleştirmenize gerek yok. Bana laf atmanıza gerek yok. Sınav sistemi böyle. Sıralama odaklı bir sınav da her zaman birileri üzülür. Her zaman birileri çok çok mutludur. Yani bu bir elma toplama yarışı da olsaydı böyle olacaktı. Bu bir soru toplama, net toplama yarışında da böyle oldu. Geçen sene ile farkı şu oldu. Sınav çok zordu. Çıktığında herkes ağlıyordu, herkes üzülüyordu. Ve beklentiler çok düşüktü. İnanın herkes çok düşük bekliyordu. Çok kötü bekliyordu. Sıralamalar açıklandığı gün çok büyük oranda bir mutluluk vardı. Çünkü herkes kendini kötüye alıştırmıştı. Ve sınav zor olduğu için tabii ki daha zor olduğu için. Bu sene ise sınav daha kolaydı geçen yıla göre. Bakın altını çiziyorum. Bunu bile dinlemeyip böyle sağda solda beni eleştirenler var. Bunun altını çiziyorum anlamaları için. Ve beklenti daha da yükseldi. İyi netler en azından bizleri motive etti. Bir de hiç yapmayın dediğim şu hata yine yaptı birçoğunuz. Ne diyeceğim? Ben söylediğimi söyledim ve kanala bununla alakalı bir video atmadım dikkat ederseniz. Sıralama tahmin videosu atmadım. Atılanları da pek izlemeyin dedim ama izlediniz biliyorum. O da sizi biraz yanılttı. Çünkü ya bu netlere bu sıralamalar gelir. Bu iş 2019'a benzer, 18'e benzer, 20'ye benzer. Her şeye benzettik böyle. Her şeye benzettik. İşte bazılarımız da bu yüzden biraz daha kırıldı. Bu yüzden biraz daha incindiler. Yani bir şekilde yaşandı ama. Öncelikle şöyle toparlayalım mı? 1. Elinden geleni yapana sen başarısızsın denilemez. Öncelikle bunu bir söyleyeyim. Elinden geleni yapana sen başarısızsın denilemez. Öncelikle bunu söylüyorum. Yıllar öncesi defalarca kez mezuna kalmış birisi olarak da bunu söylüyorum. Bunda da çok çok samimiyetimi inşallah aktarabiliyorumdur sana. Çünkü evet sistem bunları istiyor ama ben elimden geleni yaptım hocam. Gecem, gündüzüm, yani yaptıklarım, fedakarlıklarım, maddi manevi her şey ortada. Kalben rahat ol o zaman. Lütfen kalben rahat ol. Evet mutsuz olabilirsin. Gözünden damlalar, yaşlar dökülebilir ama kalben lütfen huzurlu ol. Sen mücadeleni yaptın. Bu hayatın boyunca olacak. Bu iş konusunda da böyle olacak. Yıllar sonra bir aileyle alakalı bir mevzuda da böyle olacak. Emin ol bak bunu bir daha yaşayacaksın yıllar sonra. Ama geriye çekilip sadece şunu, ben elimden geleni yaptım. Elimden gelen buydu. Kalben huzurluyum. Ama birilerine kızgınım. Bir şeylere kızgınım. Bunlar olabilir. Ama ne olur kalbin huzurlu olsun. Senden birinci ricam bu. İkinci grup, arada kalan tayfa. Hani gitmeli mi, kalmalı mı şimdi?
Tavsiyem şu. Mezun yılınıza ne olur 100 üzerinden bir puan, pardon geçen yılınıza 100 üzerinden bir puan verin. Deyin ki hocam ben 100 üzerinden 70'lik çalıştım ve 70'lik bir çalışmayla bu sonuç geldi. 70 iyi bir puandır bu arada. Gerçekten iyi bir puandır. Ama 100 üzerinden hocam 50 puan anca verebiliyorum. 40 puan veriyorum hatta. Yani ben çok haylazlık ettim. Çok kaçtım. Normalde en az işte şu kadar deneme çözmem gerekiyordu. Ben denemelerden de kaçtım. Şu kadar konu anlatımından işte şunlara videolara bakacaktım. Bundan kaçtım. Yani kişi kendini bilir arkadaşlar. Kişi kendini bilir. Bunları ne olur bir puanla. 100 üzerinden bir puan ver kendine. 50 ve 50'nin altındaysa evet o zaman mezunluk ihtimali düşünülebilir. Niye? Çünkü pişmanlıkla gidilen bir üniversitede şu oluyor çünkü ben üniversitede hazırlanırım. Olmuyor işte. Üniversitede hazırlanmak hiç kolay bir şey değil. Vallahi bak çok net söylüyorum. Gittiğin yer evden daha rahat bir yer değil, onu söyleyeyim sana. Ev ortamın belki evet zordur, zorlu şartların vardır. Bu konuda saygı duyuyorum ama gittiğin ortam bir yurt ortamı. Hiç tanımadığın 4-5 kişiyle aynı odada kaldığın, kahvaltısından yemeğine kadar, çamaşırından parasına kadar her dakika hesap yaptığın bir yerden bahsediyoruz. Gurbet hiç katmıyorum bile. Özleyeceksiniz. Birçoğunuz aileyi özleyecekler. Çok öğrencide deneyimledik bunu. Kolay değil, çok zor. Var mı yapan? Tabii ki var. Ama binde bir mi bu? 10 binde bir mi? 100 binde bir mi? Bu tartışılır. Benim bugüne kadar video çektiğim çok az sayıda öğrenci oldu. Üniversiteye gidip hazırlanıp bunu yapan ama mezuna kalıp başaran 100 ise üniversiteye gidip hazırlanıp yapan burada bir kişidir. Ne olur bu istatistikleri göz ardı etme. Aile ortamını bir düşün. Ailenle otur bunu bir konuş. Onlar buna hazır mı? Maddi olarak da bunu düşün. Manen de bunu düşün. Mental sağlık açısından düşün. Psikolojik olarak düşün. Ne olur her açıdan bunları bir düşün şöyle. Bir masaya yatır bunları. Ve acil karar verme. Ben yarın dershaneye kayıt olacağım. Dur sakin ol. Ne yapıyorsun? Deli misin? Bir 8-10 gün şöyle bir hafta falan bir düşün bunu. Öyle anında gaza gelme. Üniversiteye giden arkadaşlarını bir ara. Mutlular mı? Mutsuzlar mı? Neler düşünüyorlar? Bir fırsat daha olsa ben hiç gelmezdim mi diyorlar. İyi ki de gelmişim mi diyorlar. Üniversitesinden memnun olmayanları da bir ara. Bak ne olur bunlardan çekinme. Çünkü bu konularda çekinirsen yanlış karar verebilirsin. Hocam ben anneme danıştım gitmeliyim. Hani bu kadar basit değil. Anne çok duygusal bakar. Çok samimi olduğun bir kankan duygusal bakar. Öğretmenlerine bunu konuşmaya gayret et. İnşallah gerekirse istersen bu konuda bir canlı yayın yaparız da. Canlı yayında da konuşuruz bunu. Sen istersen yeter ki ben bunu yaparım. Problem değil. Ana kanalda yaparız bunu. Tamam. Ama bu kararı vermek için acele etme. Şurada bir hafta 10 gün kadar bu konuda kafanı dinleyerek ne olur bunu biraz daha sorgula ve düşün. Tamam. Peki yok hocam ben kesin çalışmaya karar verdim diyorsan bu grupta olarak 1 Ağustos iyi bir tarih. Hocam Eylül diyorlar. Valla 1 Ağustos iyi bir tarih arkadaşlar. Ben söyleyeyim. Özellikle mezun olup gerilerden gelen arkadaşlar. Ben söylüyorum. Yeni 12'ler, bakın yine söylüyorum arkadaşlar, bu sistemin oluşturduğu bir rekabet ortamı. Benim değil. Birileri şu anda çalışmaya 12 olarak zaten başladı. Biz de başladık. Navigasyon sistemini şu an kurduk mesela. Özel biliyorsunuz orada videolar çekmeye başladık. Ve çok da güzel çalışıyoruz ve çoğu 12 sınıf onların. Bu kadar iyi çalışan tayfa, mezun tayfa. Hocam ben Eylül'de. Bence Ağustos iyi bir tarih. Ha çok istisnai durumlar varsa yorgunluk üzerine, sağlık üzerine eyvallah. Hiçbir şekilde buna yorum yapmam. Tamam. Sen 1 Eylül'ü bekleyebilirsin. Cidden problem değil.
Bu konuda kararlar vermekte acele etmedik. Üçüncü grup. Çok mutlu olan grup. Yani tebrik ediyorum. Gerçekten yani tebrik ediyorum. Çünkü sıralama da odaklı olsa, sistem böyle bozuk da olsa, şey de olsa bir şekilde bu sıralamaları yaptınız. Hepinize canı gönülden başarılar diliyorum hayatınız boyunca. Benim gözümde şu anda başaran grup sadece ilk 1000'e, ilk 20 bine giren arkadaş değil. Bunu bir kez daha söylüyorum bakın. 36. olan öğrencimi de bugün Instagram'da paylaştım. İsteyen girip bakabilir. Hatta bakmayacaksınız. Ben yine göstereyim onları da. Dur dur. Ben yine göstereyim onları. Çünkü bakmayacağınızı da biliyorum. Tamam. Bak şurada 36. olan arkadaşımı da ben şöyle paylaşayım sizinle. Tamam. Böyle teker teker ilerlediğimizde dur neredeyiz? Sayısal 500'ü de şöyle kapatmam lazım. 1600'ü de, 2900'ü de, 9000'i de, 16.000'i de. Yani hepsini burada paylaşmaya gayret ettim. Eşit ağırlığın 15.000'i de. Bak ilerleyen kısımlarda var ama tamam dur bana kızmayın ama 22 bak 130.000'i de. Devam ediyorum. Burada bak bir kez daha görün. Milyonlardan 270.000'e de. Tamam. Yani burada birçok şey var ve hepsi benim gözümde aynı. Bunu bir kez daha söylüyorum ve hepsini alkışlıyorum. Bu sıralamalarda kötü sonuç geldi diyen arkadaşımı da alkışlıyorum. Ne için? Mücadelesi için. Hani bazen yorumlarda diyorsun hocam işte kötü sıralama yapan arkadaşlar da gelsin. Sıralamasından memnun olmayan arkadaşlar da gelsin. Gelsinler. Mücadele öyküleri var aşağıda. Lütfen çıksınlar ve gelsinler. O formları doldursunlar. Ama tabii ki bize de ne olur hak verin. Hani bir oturuşta belki bir günde en az 6 tane falan video çekebiliyoruz. Ve yüzlerce mücadele öyküsü gelecek bize. Bu yüzlercenin arasından belki 20, belki 30, belki 40 tane en fazla seçebileceğiz bir yıl içerisinde. Bu arkadaşlarımızın birçoğunu çağırıp onlarla inşallah bu videoları çekeceğiz. Benim genel yorumum bu şekilde. Önümüzdeki yıl sınav sistemi değişir mi? Resmi hiçbir açıklama yok. Bu konularda ne olur arkadaşlar şöyle olmayın. Ya bir yıl daha hazırlanırım ama seneye ne olacağı belli değil. Hiçbir yıl ne olacağı belli değil ki. ÖSYM her yıl farklılıklar yapabiliyor. Bunu da yapacak. Önemli olan senin kafandaki, idealindeki hayalin, bir yıl daha yapılabilecek ya çalışabilecek gücün varsa bu kararını sen kendin vereceksin. Yoksa hocam ben üniversiteme gidiyorum, bu puan bana yeter, bu sıralama bana yeter diyorsan da ne olur bu kararlarını ver ve benden tercih dönemiyle alakalı isteklerini lütfen hiç çekinmeden yorumlar kısmına yaz. İnşallah ben de elimden geldiği kadarıyla bunları yapmaya gayret edeyim. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere inşallah. Güle güle.